Vardı chat. O zaman Eray Can Özkenar'ın sizlere bir haberi var.
Heh.
Kamerayı bak büyük ekrana aldıysam büyük ihtimalle burada bir ciddi mevzu vardır.
Evet.
Büyük olay.
Tarih kesinlikle vermiyorum. Beni darlamamanız için. Ama bu hafta veya sonraki hafta.
He.
Katlihav dördü yapıyoruz artık. Katlihav, Katlihav dörtte dün Emir'in yayında da söyledim.
Oo.
Size söylemeyecektim. Sürpriz olsun dedim. Organize abiyle yapıyoruz.
O organize baba bizi pavyona götür.
Fit, Organize, Eray Can Özkenar, Ebony Von, ee, Ayberk Babur, Makaron'un sahibi kendisi. Baran Kuş olur büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Ee, onun haricinde daha kim vardı lan? Daha kimse yok şu anlık.
Ee, şey, Hobbit Emir var.
Ya Hobbit Emir olmasın ya.
<laughs> Hobbit Emir.
Hobbit Emir olmasın ya.
Hobbit Emir. Oğlum ben bugün müşteri temsilcisine Hobbit Emir dedim. Sen onu
O
Hobbit Emir
biliyorsun.
adam da güldü amına koyayım.
olmasın ya.
<laughs> Kanka senin o klipleri izlemen lazım.
Sen, ha?
Adam patladı telefondan amına koyayım.
Oğlum müşteri temsilcisi edit yapmışlar ya kafe için, dur onu bulacağım.
Arkadaşlar Wegh olayını da anlatayım size. Ee, herhangi bir olay yok aslında. Ege gelecekti normalde. Kendisi şey konserleri falan bir şey, albüme mi bir şey hazırlanıyormuş galiba. Ge- yetişemem dedi kanka dedi. Ben de ok dedim. Ondan sonra Weg'den bir haber alamadım.
Oo.
Şimdi açık söyleyeyim. Vallahi yani hani kimseyi bir zan altına bırakmak istemem bu konuda ama gelip gelmemek çünkü kendi kararları tabii ki de ama bir haber alamadım. Ee, onun sonrasında HypeZex'ten bir bağlantı kuramıyorum şu an. Organize'ye yazdım. Dedim hani kral gelir misin falan, yapalım mı falan diye. O da çok sıcak baktı. Ben dedim yapalım. Ondan sonra hani ekstra bir olay yok.
Hayırlı uğurlu olsun mu diyoruz o zaman?
Aynen öyle. Label mı gelsin?
O kimden geldi o ses ya?
Ya bir durun lan amına koyayım. Bir durun, bir organize geliyor adam şu an şey zaten adam geldi falan. Bir de organizeli biz zaten konuşuyorduk, şey konuşuyorduk biz. G T A beş falan oynayalım diyorduk. Olaya bak bir de, anladın mı yani? Oradan büyük ihtimal şarkı yapıp G T A beşe kayacağız zaten, anladınız mı? Face to face. Ya şakası bir şakası bir yana kimseyi hiçbir şekilde bir zan altına bırakmak istemiyorum ama e, gün sonunda bize e, bir şeye gelip veya gelmeyeceğini söyledikleri durumda her şey okey bizim için.
Şarkı sonrası G T A playlist.
Gelmeyebilir, istemeyebilir, kararını değiştirmiş de olabilir. Yani onda bir problem yok. Ege dostum sağ olsun bir haber etti ama diğer abilerden bir haber alamadım.
Ero.
Açık söyleyeyim şimdi. Hani burada bir şey yapmak istemem ama haber alamadım yani, onu söyleyeyim. Mertcan var. Mertcan var gelmez abi, Mertcan var. Heh.
Kanka istiyorsan Süleyman Burak'ı çağırayım ya bro.
Süleyman ve Burak kim kanka? Şey mi? Sizin level mı?
Yok, Süleyman Burak kanka direkt. Label yani.
Kim o kanka? Ha, sizin Süleyman mı?
Aynen bizim Burak ya Süleyman.
Ha, sizin tayfa amına koyayım.
Tabii tabii ya. İstiyorsan alo edeyim kanka.
Yok kanka eyvallah. Sen dersen şimdi seni araya sokmayalım, bir şey yapmayalım şimdi.
Ha, tamam öyle bir şey olursa Eray'ım her zaman sanat sepet arkanda yani.
Aynen öyle. Abi adam chat. Adam ünlü artık sanat sepet tayfayla takılıyor. Biz takılamıyoruz oğlum.
Bu Alizade geliyorum ya.
Abi adam yani öyle.
Allah Allah.
Bu ne ya Bekir? Bu neydi oğlum, ben bunu unuttum.
İlk kapana mı yoksa elli altmış kişiye falan mı böyle?
Vallahi Yayının başından beri bir beş on tane verdik vallahi.
İlk kapana, ilk kapana. Aldım.
Ha, hatırladım şarkıyı, ben bunu unutmuşum.
Demedim mi bunlar çıkar beni parça parça ederler. Az kaldı göç ana.
Şimdi susuyorum diye konuşmadı sanmayın. Param her gün olsa da bak tercih etmem sarmayı. Yaslamadım arkama hiç güvenilir birine. Eğer sorun çıkarırsan çözer Mehmet Albayım. Kafam dolu değil sigarayla veya paraşüt. İçi dolu iki tane güzeline sarışın. Takılırım geceleri kafam hayli karışık. Ondan sanı beni hemen takılmaya alışık. Bebeğim bana gel, üzmem hiç seni ben.
Eray, don giydik geldik lan.
Neredeyim bilemezler beni, neredeyim bilemez.
Bir dakika abi, bura Ayberk Dört'ü de var.
Bebeğim bana gel, üzmem hiç.
Oğlum bu klip bizim değil mi amına koyayım?
Kalmış Ayberk işi. Değerini bilemedik Ayberk baba, şey Baran baba.
Seni ben neredeyim bilemezler beni, neredeyim bilemez.
<coughs> Aga hastayım, nasıl yapacağız ya?
Ya bu nasıl bir ikili amına koyayım ya?
Bakalım. Al, al, aldım şimdi onayı ve hepinizi tanırız. Emir'in Clio'yla evinizden alırız. Agalarım sağlam, ortamınız panayır. Ayva yedi Mike Tyson, bacakları ayırın. Burdur'dan İstanbul'a çekiyorum şeridi. Kangal alır sahada dene dene mereni. Bize çok kolay kızım
Bek var ya kesin bundan gelmedi ha.
biliyorum dilini. Seçeceksin taşşa mı ya da dokuz milimi.
Allah bundan o. Baran profilde sanatçı mı yazıyor? Nerede lan? Spotify'da mı? Oğlum adam sanatçı. Pezemekler. Adamla dalga geçtiniz kaç yıl boyunca.
Yayında şu anda.
Alo.
Baran.
Efendim canım.
Sen sanatçı mısın?
Yani öyle denir mi bilmiyorum ama.
Ben sana sanatçı diyorum artık.
Teşekkürler.
Niye şarkı çıkartmıyorsun moruk sen?
Ee, yeni anlaşmalar bekliyoruz Eraycığım.
Ya siktir sen. Ne anlaşıyorsun? Ne anlaşıyorsun ya amına koyayım ya. Oğlum hadi ünlü ol Baran ya.
Oğlum dinleyici sayım ne kadar düşmüş.
Kaçtı ki?
Yani on falandı da yani.
Ha.
Ben o kadar uzun zamandır kendi profilimi görmüyorum ki.
Ama geçmiyor günler artık. Omuzuma bindi yükler bunları ölsem.
Ben dün neye yine dinlemeye başladım biliyor musunuz? Baran sen bu şarkıda var mıydın yok muydun amına koyayım?
Neyi?
Şunu bir bize söyle bir ya.
Hangisi?
Bunda.
Yokum.
Uludağ karlı
O Baran başka Baran mı?
Aha, başka.
bak gömdüm seni mezara. Ana kara gizli yollar, bir ton papi yaralar. Şansın yoktur burada, hadi yürü daha. Daha deli yürüdüm, hatalarım büyüdü. Ne, ne, neler çektik bilirler mi ağzını
Şimdi bu şarkıyı dinledikten sonra size bir şey söyleyeceğim.
s**lerim sizin piliçleri ise ise tek tek şişledim.
Önemli.
Üstümdeki benim dizaynım trap boy, yeni stil meta boys, aga hadi koş.
Okay. I got a shooting, I got a forty, I got a bitches, look at it diddy. Ekibe bak tehlikeli, tehlikeli, tehlikeli. Ekibe bak tehlikeli, etkiledi değil mi seni? Sizin olay neydi peki? Söyle bana haydi.
Bak geldi.
Eğer götün yerse devam eder savaş.
Bu değil, bu bu değil.
Sana demedim mi çocuk biraz yavaş.
Bu Hypex abi.
Abilerim bagajında bolca kalaş. Kuçu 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 hadi uzaklaş.
Tetikler sağlam bak, hedefimden şaşmam sağ ol. Tuzum eksik bakmam tat, ederimden altın var. Sakın da gelip de arama fresh start. İçeri gireceğim leş var, bana da gelene rest.
Abi Ebonivon'u acil şarkıcı türkücü yapmamız lazım. Rami.
Abi.
Rami.
Eray.
Ya
Rami.
Efendim Baran abi.
mal mısınız siz ya?
Şarkı için senden ne kadar çıkar?
on bin T L çıkar.
Harbi mi lan?
on bin lira çık. Olur mu on bin lira?
Çıkmaz çıkmaz.
Çıkmazmış.
beş beş.
beş bin lira.
Kabul ediyor gibi teklifi düşür. Kabul ediyor
Harbi mi lan?
He beş bin. Ya yalancı orası. Kabul etmeyeceğim değil mi? on, on bin, beş bin T L.
Bes, bes mi çıkar?
beş bin T L çıkar bura.
Tamam.
Tamam. Ben mi? Kangal müzik mi?
Yok.
Kanka yap artık ya. Yap da geleyim kanka.
Kangal müziği mi? Vay amına koyayım liste Çağatay Akman, Baran Kuş, bir de Ebonivon alsam. Rami, hadi.
Hacı sana Maliyeti ne olur biliyor musun Eray?
Abi bekle fotoğrafı ayarlıyorum.
He ne olur?
Bak şaka bir yana şu an hit yapacağımız bir şarkı olursa tamam mı? Ki hit yapmak zaten artık TikTok P R'dan dönüyor biliyorsun.
Evet.
Sana yüz K TikTok'a harcasak şarkı zaten hit olur. Bak bekle bekle bekle.
Atayım mı? Atayım mı?
Bir bekle.
He.
yüz TikTok harcıyoruz.
Yok yok.
Oğlum biz kendimiz
elli klip.
Yok.
çekeriz oğlum. Hepimiz zaten
elli de prodüksiyon.
Yok.
iki yüze sana bağladım.
Yok. Ananı siktir lan.
Salak bir tane konsere çıksam zaten oradan yarısını alsan alırsın amına koyayım paranı.
Ya. Neyse.
Değil mi? Senin saatin otuz bin, otuz bin dolar mı?
Evet evet onu diyecektim de.
Oğlum hit şarkıcı olduğun zaman Çağatay sen mal mısın?
Ee?
Sen siktiler mi sen? Bedavaya mı çıktın konserlere?
Yo sen daha iyi biliyorsun kanka, anlatsana.
Söyle, ne kadara çıkıyordun?
Hayır üç yüz bin lira diyorsun ya. Bir konserde toparlarız diye.
Bir dakika abi,
Lan hiç şarkıcı olursan ne kadar alıyorsun?
Kanka herkesin kaşe fiyatı farklı amına koyayım, ne alakası var ki şarkıcı?
Hiç üzerinden yorum yapma.
Amına kodum playbackçisi.
Kanka oraya ben nasıl orkestra sokayım ki?
Düğünde de playback yaptı ya. Düğünde de playback yaptı ya.
A V M'ye. Hayır bir dakika dur.
Düğünde de yaptı.
Kanka A V M'de hiç orkestralı konser gördünüz mü amına koyayım?
Baba adama niye Ya?
D J var. Niye D J getirdin?
Alkışlıyorum. Niye
Kanka ben bu konserde vardım. Hatay'da.
Burada olanlar bir yazabilir mi?
Evet.
Ben-
Ben ben bir bir bir.
Oğlum bana da Akasya'da yapalım mı lan Eray?
Yapalım.
Abi canlı lan.
Ama ben bir şey söyleyeyim mi size beyler? Bu adamla daşak geçiyoruz ama. Niye sildim bunu orası çocuğu? Bu ne kaç piksel bu?
Telifli ya.
Dur sana geri döneceğim bir dakika. Şu adamı dinlemedik bak ha.
Maşallah maşallah. Nazar
Bu şehirde yine ölüm.
Bir şey diyeceğim.
Efendim.
Çok iyi ya.
Katliavda ben olacağım mı?
Kanka sana bütçe olabilir aslında. O siktir.
Jiletler sanarla kilitler. Açık kalbim yok anahtar anlayın.
Üç yıl olmuş lan.
Anlat kızım onlara bu çocuk Vikingler. Ya Vikingler gören Vikingler.
Oğlum şunu yapınca aklıma Reddit zamanları geliyor ya.
Nerede biletler sattım edetler.
Baba benim tarz bu muydu acaba ya?
Kanka benim keşfetim niye sürekli bu video çıkıyor?
Oğlum çok iyi video ama ya. Editli hali mükemmel bunun.
Yeni mi doğdun lan sen göt?